Berber dükkanında müşterilerime tıraş hizmeti veriyorum ve aynı zamanda parfüm satışı yapıyorum. Parfüm satmamın dinen hükmü nedir? Satmak caiz değil ise kazandığım para haram mıdır? Özellikle de bu parfümlerde alkol de yer aldığı için arkadaşlarımız soruyor.
E, parfümlerde e, özellikle spreyli olanlarda, yani fısfıslı olabilmesi için çözeltici olarak etil alkolün kullanıldığını bilmekteyiz.
Hı. Evet.
E, ki etil alkol de e, kimyasal olarak elde edilen bir alkoldür.
Hı hı.
E, peki bunun konumu nedir? E, bu konuda Hanefi mezhebinde tartışmalar olmasıyla beraber e, diğer ulemaya göre alkol hem necistir hem de haramdır.
Evet.
E, dolayısıyla necis olan bir şeyi kişinin üzerine sıkması da doğru bir şey değildir.
Hı hı.
Namazına mani olacaktır eğer belli bir miktardan fazla olursa.
Evet.
Ancak Hanefi mezhebine göre tercih edilen görüşe göre alkolün içilmesi haramdır. Şarabın haricinden bahsediyoruz.
Hı hı.
Şarap zaten hem haramdır hem necistir, hakkında nas vardır.
Evet.
Ama bunun manasında Hanefi fıkhı e, onun haram olmasını ayrı değerlendiriyor, necis olmasını ayrı değerlendiriyor.
Ayrı değerlendiriyor. Hı.
Yani bir şeyin haram olması necis olmasını gerektirmez.
Evet.
Hatta e, Ömer Nasuhi Efendi e, bu konuları irdelerken ilmihalinde bir misal veriyor. Nice zehirli otlar vardır veya günümüz tabirle uyuşturucular vardır.
Hı hı.
Bunları kullanmak haramdır. Ama bunlar necis değildir. Yani kişinin cebinde olsa, namaz kılsa namazına mani olmayacaktır.
Evet. Hı hı. Ne olmayacak?
O yüzden haram olması ayrı bir şey, necis olması ayrı bir şeydir.
Hı hı.
Alkolü de bu şekilde değerlendiriyorlar. Alkolü tüketmek, içmek haramdır ama bizatihi kendisi Hanefi fıkhında tercih edilen görüşe göre necis değildir.
Değil.
Şarabın dışındaki alkollerden bahsediyoruz.
Dışındaki. Evet.
Dolayısıyla bu etil alkol veya metil alkol, ki metil alkolün bildiğim kadarıyla sağlık açısından da sıkıntılı olduğunu biliyoruz.
Sağlıklı kullanılıyor. Evet.
E, ama özellikle etil alkol kullanılıyor. E, bu gıda olarak e, kullanılmadıktan sonra sadece vücuda e, sıkılması veya kolonya gibi ele dökülmesi, dediğimiz gibi Hanefi fıkhında buna fetva vardır.
Hı hı. Evet.
Ama Şafii mezhebinde ve Hanefilerde de fetva vermeyenlere göre e, bundan kaçınılması tabii ki ihtiyattır.
Hı hı.
E, çünkü necis gözüyle bakanlar da vardır. Bir de şöyle bir ayrıma gitmek gerekir. Hanefi mezhebine göre şarap ve diğer içecekler ve alkol.
Hı hı.
E, şarap zaten haramdır, necistir. Onda herhangi bir tartışma yoktur.
Evet.
Diğer alkollü içeceklere geldiğimiz zaman onlar için de necis hükmü söylenir Hanefi fıkhına göre.
Hı.
Yani biraydı, rakıydı veya bu emsal diğer şarabın dışındaki e, içme gayesiyle üretilmiş olan alkol içecekler.
Alkol içecekler. Alkol. Evet.
Ama kolonya, parfüm emsali, kozmetik, yani e, içme gayesi veya tüketme, yani yeme gayesi değil de sürülme veyahut da vücuda e, bir koku verme gayesiyle veya e, özellikle dezenfekte de bu kullanılabiliyor.
Rahatlık ver. Hı hı.
Bu gayeyle olması e, içindeki o alkolün necis olmadığı hükmünü ki Hanefi fıkhında var olan bir görüştür bu. Bu manada fetva verilebiliyor. O yüzden netice olarak ez cümle olarak diyoruz ki kolonya olsun, parfüm olsun veyahut da işte bu biraz önce bahsettiğimiz hijyenik temizlikle alakalı olsun, alkolün kullanılması e, Hanefi fıkhına göre caizdir.
Evet. Hı.
Ama e, diğer mezheplerde yine necis olduğu için kaçınılması ihtiyattır.
Evet hocam.